Selam. Bugün üç Nisan. Bakalım oyuna bugün neler gelmiş. Ee, geç yapıyorum videoyu. Şeyi gördüm. Twitter'ı salladılar gene. Bugün Beckham gelmiş galiba. Biraz spoiler yedim arkadaşlar. Zaten siz benden önce görmüşsünüzdür. O yüzden heyecanınızı <laughs> kaçırmıyorumdur yani. Videoyu heyecanlı mı izliyorsunuz onu da bilmiyorum. Beckham'ı hatalı çıkarmışlar. Satılabilir çıkarmışlar diye gördüm. Öyle olduysa Beckham'ın fiyatı çakılmıştır. Beraber bakacağız şimdi. Görevlerle başladık. Gol atma şeysi devam. Pek bir fark yok. One Percent az kalmış, haberiniz olsun. Bitirmek isteyen olursa. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Tamam. Görevlerde yeni bir şey yok. Gelişimler. Bunlar aynı. Şu bir gün kalmış Jack of all Trades'e. Öyle mi? Aynen. sekiz gün. Burada yeni bir şey yok. doksan dokuz shoot. Heroic Chronicles devam. Aynı. Bu arada bu Evolution bayağı güzel. Bunu e, yapmamazlık etmeyin bence. Kim gelirse gelsin. Yani Gold bir karta bile yapsanız fodder olur en kötü. Ya da elinizde Eder Militao olur, Tonali olur. Bunların hepsi iyi seçenekler. Şey çok iyi. Inform Goretzka, Gold Goretzka, onları yapabilirsiniz. Çok iyi görünüyor. Beğendim ben. Geriden öne gibi bir adı olmalı. Türkçe'de emin değilim. Kadro kurma. Evet, şimdi bakacağız şeye. İkon geri dönmüş. Ona bakın istiyorsanız. Ee, Beckham yazıyordu değil mi? Aynen. Beckham'mış. Alavayran. seksen beş pick. Flash seksen üç on. Günlük. Karşavi. Ferguson. Gutierrez. Bu, bu. Aa, şeyi kaçırdım herhalde. Beckham'ı. Öyle mi? Evet. Hata yüzünden kaldırmışlar. Ya da yanlış okudum, bilmiyorum. Beckham'ın fiyatına henüz bakamıyoruz. Yarın bakarız. Bugün icon gelmiş dolayısıyla sadece. Başka bir şey yok. Öyle. Beckham silindiği için şey almış oldu. Bugün biraz içeriksiz kaldık ama sanırım bu kadar. İyi, geç yollamıştım videoyu zaten. Aslında bugün az gelmesi işime geldi. İçerik üretme açısından. Bugün gecikmemin pek bir zararı olmamış oldu. Tamam. İyi, yarın görüşürüz diyelim o zaman. Beckham'a bakarız bu arada, aklımda o. Yani bu gece içinde falan gelirse geri yarın bakacağım ona. Ee, haftanın takımını unuttuk. Yani ben unuttum, siz değil. <laughs> Ona bakacağız. Ee, bugün sadece icon pick değil. Bakalım haftanın takımında neler var. Oo. Resimleri bir bozuk olmasın, gözünü seveyim. Ronaldo. seksen beş hız vermişler. Inform boostları klasik ama Ronaldo bildiğimiz gibi. Rodrigo.
Trivela vermişler Rodrigo'ya, öyle mi? Vinicius'a da Trivela verdiler. Bayılıyorlar Trivela vermeye. Neyse. Um, iyi bir kart Rodrigo, zaten base'i de iyi. Ama çok evolution geldi ona, o yüzden biraz sıradan kaldı açıkçası. Leao oyun içi çok iyi arkadaşlar. O yüzden bunun da iyi olacağını düşünüyorum. Bayağı iyi oynuyor bence. Bu karta engine basardım ben. Driblingini biraz daha arttırmak için. Dimarco ve ara pas vermişler Dimarco'ya. Incisive pas. Yani güzel bir sol bek kartı. Ve hızı da artık yeterince iyi seviyeye geldi. O yüzden gölge basıp oynatabiliyoruz. Güzel olmuş. Hummels. Kötü bir kart. Neden? Kötü dribbling, kötü stamina. Hız ayrımı asıl zaten kartı mahveden. seksen pace var ama bu hız ayrımı direkt çöp. Çünkü kimya bastığınızda yeterince artmayacak. Öyle. Ee, sıra dışı biri yok galiba. Barnes gelmiş. Rapid ve Power Shots. Ha, bu da eğlenceli olmuş. Engine basıp oynatabilirsiniz veya aynen engine basılmalı. Dribbling'i zayıf biraz. Bitirici de olur. Hızı yeterli diyorsanız. Yani öylesine bir kart aslında, çok da iyi değil. Tamam. Çok heyecanlı değil. Ronaldo heyecanlı. Leao iyi tabi. Ki Dimarco bile iyi olabilir diye düşünüyorum. McAllister'ın Showdown'u vardı zaten. O da sıra dışı değil. Ramos'a ne yapmışlar? İyi, Ramos da fena almamış. Gerçi zaten promo kartı vardı. O yüzden o da çok şey değil. Tamam, şimdi gerçekten kapatıyorum. Her zamanki gibi unutmuştum haftanın takımını. Güzel. Hadi yarın görüşürüz. İyi akşamlar. Dikkat edin.